Askerliğini yaptın sen. Evet. Hakkari Dağ Komando beşinci Piyade.
Neden senin asistanlığını yaptığımı taşlar şimdi yerine oturuyor. Kendini komik duruma düşürüyorsun.
Neden seninle her yan yana geldiğimizde içimden bir ses otuz saniye içinde başıma bir şey gelecek ve canım sıkılacak diyor. Neden?
Bora Bey, bir şey fark ettiniz mi? Hani içinizdeki ses otuz saniye içerisinde bir şey olacakmış diyor ya benimle birlikteyken. Hmm. Bakın olmadı. Demek ki...
Dur! Kıpırdama! Kaldır.
Biz dert etmeyiz. Pert ederiz.
otuz beşe beş elli.
Siz benim patronumsunuz. Ama hayatımın tek bir patronu var. O da...
Mithat aslanım bunlardan seviyor mu bak?
Ha?
Bak.
Aa çok seviyorum abi ben.
Ha, o zaman git bakkaldan al. Ben de seviyorum da ondan sordum.
El alemin kızlarıyla vik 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 konuşmasını biliyorsun ama.
Ne diyorsun, duyamıyorum.
Allah diyorum Allah. Belanı.
Hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Kız bana diyor ki ben seni asla bırakmam. Lan Messi Barcelona'yı bırakmış lan. Ya sen mi beni bırakmayacaksın? Zalımın kızı.
O yangında kül olmaya bile vardım. Ama sende kibrit çakacak yürek yokmuş.
Güzelim. Sen kıymetini bilmediğimi zannediyorsun ama.
Zor günlerimde hep sen yanımda vardın. Oh.
Valla senin bu zamana kadar hayatta kalman yemin ediyorum büyük şans ya.
Yaralarımdan mı bahsediyorsun?
Yo, zekandan bahsediyorum.
Ben bir şey soracağım ama sorun hakkım gitmesin, oluyor mu?
Nasıl oluyor o iş? Soru soracakmış, soru hakkı gitmeyecek.
Ne bileyim.
Ne sor?
Ama gitmeyecek.
Gidecek oğlum, sen benimle pazarlık mı yapıyorsun?
Tamam sonra.
Sor.
Sonra.
Görüyor musun? Üç kuruşa sattılar bizi. Sıkıntı değil. Biz onları çoktan beleşe verdik.
Çok güzel. Sizden bir poz daha alayım. Şems Bey, manzaraya bakar mısınız?
Seni buldum ya, başka ne isterim?
Dik başlıyım çünkü eğilince tacım düşüyor. I am king.
Al hayatım.
Hayatım şimdi sana bir şey soracağım. Benim başıma bir şey gelse ya da biz ayrılsak.
Allah korusun ya, söyleme şöyle şeyler.
Ya dur. Yeni sevgiline de böyle ellerinle kayısı toplar mısın?
Yok hayatım, o kayısı sevmiyor.
Hayal kurmak için değil, hayat kurmak için seni seviyorum.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvandan yine geceden.
Bebeğim belki biraz ağır olacak ama.
Bugünkü dersimizin konusu kadınlar. Ay çok heyecanlı. Ay mı? Boşluğuma denk geldi abi. Bir daha duymayayım. Tamam lan.
Aşkım. Sana yakışıklısın dediğimde bana gerçekten mi diye sorma. Çünkü ikinci kez yalan söyleyemem.
Kalp zaten atıyor kardeşim. Marifet ritmini değiştirenlerde.
Bir bana gelmedin be Sedo.
Sana gelen yollar hep yokuş be. Çıkasım gelmiyor.
Beni ne?
Ben gidiyorum Neco.
Zaten hiç gelmedin ki.
Bana bak Özgür. Bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Anne. Anne.
Efendim. Efendim. Söyle. Ne var? Heh. Ne istiyorsun?
Uyandığını biliyordum.
Nereden biliyordun?
Çünkü güneş doğmuş.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.
Bizden olmaz. Neden olmaz? Çünkü biz sevmeyi bilmiyoruz. O yüzden olmaz.
Yak hadi bir sigara daha, zifiri belki kalbimi çürütür hesap. Günü gelir o zaman, gölgen olurum hayalime yürürüm. Yak hadi bir sigara daha.
Doğduğun şehri üç kelimeyle anlatır mısın?
Ee, Erik Dalı. <laughs> Evet, Kızılay. Başkent Ankara benim. Sensiz çok dar yerim.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain. Sen benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.